Ekmeğimizi yapmaya önce mayamızı hazırlayarak başlıyoruz. 1 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı instant maya. Güzelce karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyorum. Rüzgar almayan ılık bir yerde 5 dakika bekletiyorum. Hamurumuzun yapımına geçelim. 2 bardak unum var. 1,5 bardaktan sonrasını kontrollü bir şekilde koyuyoruz. 4 yemek kaşığı tepeleme yulaf ezmesi koyuyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve 3 yemek kaşığı ay çekirdeği içi. Önce kuru malzemelerin birbirine karışmasını sağlıyoruz. Ben bu sefer hamur makinesinde yapıyorum ama bu tarifi daha önce elimle de yaptım. Aynı malzemelerle çok da güzel oldu. Şimdi malzemelerimiz güzelce karıştı. Kenarda beklettiğimiz mayamızı ve 4 yemek kaşığı yağımızı ekliyoruz. Hamurumuzu kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. 5-10 dakika arası yoğurmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur oldu. Şimdi sıra geldi hamurumuzun mayalama işlemine. Kabımızı önce bir yemek kaşığı yağla güzelce yağlıyoruz. Ve hamurumuzu o kaba alıyoruz. Kabımızın üzerini hava almayacak şekilde streç filmle kapatıyoruz.
Hamurumuzu mayalanması için 2 saat rüzgar almayan ılık bir yerde bekletiyoruz. Hamurumuz 2 saat boyunca mayalandı ve yaklaşık 2 kat hacme ulaştı. Silikon kabımı önce yağlıyorum. Biraz da un serpeceğim. Gerçi yapışmıyor ama yine de emin olmak için bunu yapıyorum. Ben silikon kapta pişireceğim ama isterseniz borcamda veya tepsinin üzerine yağlı kağıt sererek de pişirebilirsiniz. Hamurumu silikon kaba aktarıyorum. Kenarlarından da biraz bastırıp şekil veriyorum. Bu sayede havası da çıkmış oluyor. Üzerine streç film koyuyorum. Hamurumuzu yine ılık ve rüzgar almayan bir yerde yarım saat boyunca tepsi mayası alması için bekletiyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce kabardı ve kalıbımın üzerine çıktı. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda yarım saat boyunca pişmeye bırakıyoruz. Fırından fırına fark yapabileceği için 20. dakikadan sonra kontrollü bir şekilde pişirirseniz iyi olur. Gördüğünüz gibi kabarık pofuduk güzel bir ekmeğimiz oldu. Ekmeğin kendi buharında yumuşaması ve sertleşmeden soğuması için ilk 5 dakika kalıbından çıkartmadan ekmek bezine sarıyorum. 5. dakikadan sonra buharından ıslanmasın diye kalıbından çıkartıp ekmek bezine tekrardan sarıyorum. Ve soğuyana kadar bu şekilde bekliyorum. Ekmeğim tamamen soğudu. Artık sarıp sarmaladığım bezden çıkartıp güzelce dilimleyip tadına ve dokusuna bakma zamanı geldi. Eğer ekmeği soğumadan kesersek hamur olur. Çok yumuşak, yulaf ve ay çekirdeğinden dolayı da oldukça lezzetli ve lifli bir ekmek oluyor. Gördüğünüz gibi içi tamamen pişti, hamur kalan herhangi bir yeri yok. Şöyle bir dilimi ikiye bölüp size güzelce dokusunu da göstereyim. Mis gibi de kokuyor.